Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, beklenen Ferit Korhan görüntüleri geldi bile. Anlaşılan düğün çekimleri başladı veya tanıtım çekimleri. Tabii bu çekimlerden en özel kareleri ben de anında sizlere iletiyorum. Herkes Yalı Çapkını'nı çok özledi ve gelecek hafta yayında olacağını düşünüyoruz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.